Vallahi utanmasam telvesini bile içeceğim. Nurten Hanım o kadar güzel olmuş.
Ziyade olsun Kaan Bey.
Elinize sağlık.
Kapatıveren de bir fal bakıveren.
Aa gerçekten mi?
He.
Ya inanır mısınız ben böyle metafizik şeylerden çok etkilenirim.
He işte o fiziğe bakıveren ben kapatın siz.
Neyse halım, çıksın falım.
Hadi bakayım. <laughs> Koyun öyle.
Tamam.
Nurten!
Ay, ay. Bünyamin!
Çok rica edeceğim. Şu anda yanıma gelebiliyor musun hemen lütfen? Çabuk Nurten.
Ne oldu lan? Ödümü çıtlattın lan. Ne oldu?
Nurten sakıncası yoksa sorabilir miyim? Burada dişçiyle baş başa falla bakmak neden istediğini bir öğrenebilir miyim Nurten sakıncası yoksa?
Misafir gelmiş.
Sebep?
Sebep Kamuran'ı getirmiş. Ağzında bir şeyler geveleyip duruyor. Tam anlayamadım.
Kamuran nereden getirmiş ya?
Muayenehanede.
Allah Allah Nurten bu dişçi mi servis şoförü mü? Ben anlamadım yani ya. Evlere servis falan mı yapıyor bu?
Ay ne bileyim ben.
Ay ne bileyim ben. Çünkü cevap yok Nurten. Cevabın yok çünkü. Kamuran'ı getirmiş, Kamuran da ortada yok yani. Nedense koskoca evde baş başa burada hayvanda oturmuşsunuz. Kahveler, fallar, mallar. Nurten bak yemin ettim bak beni çirkinleştirmeyin yani. Bunu dövdüm. Bu sefer paramparça pinçik ederim yani. Bunu öldürtürürsünüz bana yapmayın ya.
Bünyamin ne demek istiyorsun senden? Ne demek istiyorsun? Ha benim işim gücüm kalmadı. Elin adamını ben ayvana çağıracağım. Burada onunla vakit mi geçireceğim? Sen bana ne demeye çalışıyorsun ha? Bak kafamın tasını attırma Bünyamin ha.
Yok kız ben sana bir şey demiyorum ya. Sen bir şey yapman gülüm ama bu yapar yani. Bak Gül'ün eski nişanlısıymış Nurten. Bunlar mezhebi large insanlar Nurten'im ya. Vallahi billahi ben bilirim böyle züppeleri. Bana sor ya.
İyi lan. Benim bak lan. Sen yoksa beni kıskanıyor mu?
Ya kızım seven adam kıskanır ya. Niye kıskanmayayım?
Çok mu seviyorsun lan?
Ne oldu kız? Hoşuna mı gitti?
He hoşuma gitti vallahi. Kıskanılmak güzel bir duygu biliyor musun?
Kıskanmak güzel duygu.
Ha.
Adamın yanında öyle şey hareketler yapma. Lan ne yapıyor?
Aa, baba.
Ne oluyor lan burada?
Hiç.
Bir şey oldu yok kayınbaba. Bu dişçi gelmiş.
Ha.
Yusuf Bey, merhabalar.
Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Oh. <laughs>
Ben de Kamuran'ı getirdim de az önce. Kendisi biraz tedirgin bu bizim yakından olayından dolayı. Bana dedi ki babam beni oymasa bari. Ben de dedim ki o zaman isterseniz gelin beraber gidelim Kamuran Hanım evinize. Ben durumu Yusuf Bey'e izah edeyim. Ona durumun masumiyetini anlatıp durun dedim. <laughs> O da okey dedi. Şimdi kendisi yukarıda. Ben de yani bu maksatla geldim. Sizle konuşma maksadıyla. Vaktiniz varsa birazcık konuşalım da Kamuran'ı fazla tartaklamayın.
Şş, çok uzun konuştu, başını kaçırdım. Ne deyip dur lan bu?
Kamuran'ı dövmediydi baba.
Olur mu ya o lafın sonu? Başında şey dedi, bu yakındas falan dedi.
Ha tamam.
Ben oraya takıldım yani.
Tamam lan tamam o mesele. Hindi doktor bey, ben o meseleyi rafa kaldırıverdim.
Ah.
Ama Kamuran'la seni bir daha o vaziyette yakalarsak külahları değişiriz.
Yok kesinlikle, kesinlikle. Yani şöyle bakın, ben ona birazcık Arjantin tango öğreteyim dedim. O da bana yöresel danslar öğretecekti. Bir takım folklorik figürler falan değil mi Nurten Hanım? Çünkü biz biliyorsunuz şehirden geldiğimiz için bunlar bize çok enteresan geliyor. Çok keyif alıyoruz ama siz babası olarak bunu uygun görmüyorsanız tabii ki kesinlikle böyle bir şey söz konusu değil. Biz bundan sonra böyle şeyler asla yapmayacağız. Fakat siz de Kamuran'a biraz iyi davranın.
Sahne ya Allah Allah. Babası yani istediğini yapar.
Bünyamin Bey bakın.
İşte tamam. Doktor bey, şimdi siz dükkanınıza gidin, bizim açık işimiz var.
Tamam. Size güveniyorum Yusuf Bey.
Gerisini merak etme.
Tamam. Aa, Nurten Hanım, bu fal konusunda da çok heyecanlandım. Başka zaman hallederiz o zaman.
Oğlu oğlu.
Allah. Tam çıkıntı ya, tam çıkıntı yani. Gel ayı ıstır beni, ye beni diyor yani.
Isır Bünyamin.
Ne diyorsun sen? Nasıl laf o ya Nurten?
Şşş, lan Bünyamin ne bağırıp durun lan ayı gibi?
Ama kayınbaba bana ayı demeye getiriyor lafı ya.
Babam direkt ayı diyor, ona bir şey diyemiyorsun da niye bana kızıyorsun Bünyamin?
Vallahi çok teessüf ederim Nurten ya. Biz sana iltifatlar edek, seni iyi hissettirek, mutlu edek. Senin bana dediğin laflara bak ya. Vallahi billahi çok gücüme... Ben hak etmiyorum ya Nurten böyle şeyi.
Tamam lan tamam.
Tamam hadi bakalım. Ananız nerede lan?
İşleri var içeride.
He. Esma!
Ne var lan? Ne bağırıyorsun ayı gibi?
<laughs> Allah büyük.
Tövbeler olsun, gülmen lan.
Tamam.
Esma! Çabuk odaya gel. İşi gücü bırak. Acelem var.
Bak bak.
Ya bana bak lan.
Ne oldu kız?
Sen o acelesini bırak da biz kendi acelemize bakıveren.
Şimdi mi kız?
Yok akşama. Akşam için çok hoş bir fikir var kafamda.
Hoş kızın, hoş fikri. <laughs> Neymiş bayım anlat bayım.
Akşama herkes uyutuvereceğiz.
Zaten akşamları herkes uyuyor Nurten.
Öyle mi lan? İlla bir çömlüklük çıkıveriyor. Biz de bebe yapamıyoruz.
Hı.
Bana bak lan.
Hı.
Sen Muğla'ya gidivereceksin.
Hı.
Benim uyku hapları var ya böyle.
Hı.
Onlardan bir kutu alıvereceğim. Ondan sonra ben akşama şerbet yapacağım.
Bak ya.
Hapları içine koyup çalkalayıveren.
<laughs>
Herkes uyutuveren.
Bak ya.
Sonra biz de kimseye halleşmeden bebe yapıveren.
<laughs> Eyvah ya. Sen var ya cinsin, cin hatta cin değil şeytan eskorsist, eskorsist ya. İyi hadi tamam yapalım yapalım.
Tamam mı?
Hadi.